Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, bol cevizli ve susamlı, şekli şahane bir kurabiye tarifim var. Öncelikle karıştırma kabıma yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında bekletilmiş tereyağına bir su bardağı pudra şekerimi ekliyorum. yüz milimlik çay bardağı kullandım. Bir çay bardağı sıvı yağımı da ekleyip güzelce karıştırıyorum. iki yemek kaşığı sirke ekliyorum. Siz eğer sirke kullanmak istemezseniz ya da yoksa bir yumurta da kullanabilirsiniz burada sirke yerine. Daha sonra onu da karıştırdıktan sonra bir çay bardağı nişasta ekliyorum. Buğday ya da mısır olabilir. Ben buğday kullanıyorum her zaman. Ve kurabiyemize lezzetini veren şahane ikili ekliyoruz. Bir çay bardağı ince kıyılmış ceviz içi ve yarım çay bardağı kavrulmuş susam. Kavrulmuş olmasına özen gösterin. Kavruk değilse kendiniz kavurun. Kesinlikle kavrulmuş olması lazım. Kavrulmuş susamı da ekleyip yine karıştırıyorum. Videoda eksik ama şöyle bir çay kaşığının ucuyla kabartma tozu da ekledim. En son üç su bardağı unumu kontrollü olarak ekliyorum. Su bardağım iki yüz milim, çay bardağımın ölçüsü ise yüz milimdir. Bu önemli bir detaydır çünkü piyasada çok farklı ölçülerde bardaklar var. Bu da tarifin seyrini tamamen değiştiren bir detaydır. Bunu bilmeniz ve elindeki, elinizdeki bardakları tanıyor olmanız gerekli. En küçük ölçüdeki çay bardağını kullandım ben ölçüde. Su bardağım klasik su bardağıydı. Hamurum bu şekilde gayet yumuşak ve güzel bir hamur oldu. Şimdi şekil veriyorum. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum ve elimde yuvarlıyorum. Hafiften oval olarak yuvarlayıp tepsiye diziyorum. Bir çatal yardımıyla yarısından olacak şekilde bastırıp şekil veriyorum. İki taraflı bastırarak da yapabilirsiniz. Yani artı şeklinde bastırıp, e, hamuru tamamen de ezebilirsiniz. Ben tek tarafını bombeli bırakacak şekilde şekil verdim. yüz yetmiş derecede alt üst ısıtılmış fırında altı kızarana dek pişiriyorum. Tamamını şeklini verdikten sonra fırına atıyorum. Esas olan altının kızarmasıdır. Fırından çıkarıp kağıdımı tepsiden alıyorum ve tezgaha daha kolay soğuması için alıp soğutuyorum. Bir paket sütlü, bir paket bitter çikolatayı karıştırıp benmaride eritiyorum.
Çikolatayı da biraz soğuttuktan sonra soğuyan kurabiyelerimi çikolataya batırıyorum. Ben bombeli kısmını batırdım. Bu şekilde yarıya kadar batırıp tekrar yağlı kağıt üzerine alıyorum. Dolapta soğutup çikolataların donmasını sağlıyorum. Ben daha sonra dolapta yer olmadığı için çıkarıp fırına koyunca üzerinde terlemelerden dolayı beneklenmeler oldu. Siz soğuk ortamda tutarsanız bu görüntü oluşmayacaktır. Korkunuz olmasın. Bu şekilde soğuyan ve çikolatası donan kurabiyelerimi güzelce servis tabağına diziyorum. otuza yakın adette kurabiye elde ediyoruz. Aşırı lezzetli, şekli de sevimli, e, kavruk susamın ve cevizin birbirine yakıştığı çok güzel bir kurabiye oluyor. Dediğim gibi ben yumurta hassasiyetinden dolayı yumurta kullanmadım. Siz sirke yerine yumurta da kullanabilirsiniz. Bunun ölçüsü değişiklik gösterebilir. Kontrollü olarak ekleyin. Bu şekilde kurabiyelerimin tamamını servis tabağına alıyorum. Şimdi size adetim gereği bir tanesinin içinde göstereyim. Tüm detaylarını verdiğim bu güzel kurabiyeyi sizler de beğendiyseniz beğenmeyi, deneyip yorum yapmayı ve değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.